Bu videoyu DJI'nin aksiyon kamerasıyla çektim. Ve burada açtığım şeyler de Temu'dan aldığım aksesuarlar bu kamera için. İleride belki bunları tanıttığım bir video yapabilirim. İlgileniyorsanız yoruma bırakabilirsiniz. Burada da işte kafa aparatını takıyorum. Ve böyle telefondan görebiliyorsunuz, uygulaması var. Nasıl çektiğinizi, hani nereye çektiğini en azından böyle görebiliyorsunuz. Buralarda daha kameraya alışmaya çalışıyorum. Çünkü kafamda çok ağırlık yapıyor. Bir de bu aparatı bayağı acıtıyordu. O yüzden pek konuşmamışım. Bir de zaten <laughs> sürekli nefes nefeseyim. Nedense böyle bir acele etmişim. Kameraya alışınca belki daha böyle sakin bir konuştuğum videolar gelebilir.
Sorry. Bir tık daha uzun yapmak istiyorum ya. 5. Back 50 flat harici en sevdiğim hareket olabilir ya.
Yakınım ya, geliyor. Ah, kamera kafamda çok ağırlık yaptığı için biraz zorlanıyorum açıkçası. Ama alışacağım. Hadi backside flip. Son bir kez daha deniyorum. Çünkü çok yoruldum. Tamam, bir tane daha. Ah. Ah. Off. Okay, fake 50 yapıyoruz galiba. Nose mani. Ah. Okay, nose mani. Ah. Ah. Ucunda dokundum.
Kamerayı taktım, kafa bandı çok fena acıtıyor.
<laughs> Yeah, what's up? <laughs> Yeah. So, good, good, good. Chill.
My friends, one of them has a car, so we got Skoda and then we got here in at like 6.
Yeah, it was so cold I couldn't skate.
Yeah.
<laughs> Yeah. Nah. First try? God damn. But still, it was first try.
Nah.
<laughs> Let's go. Yeah.